Bu takımın galibiyeti için birinin seçim stratejilerini yürütmesi gerekiyor. Bu burada benim. Burada benim. Ya zaten iki kızdan hangisi kendini kurtarırsa bir erkeğin finalde oynaması demek.
Evet.
Ya finalde de kusura bakma da hiçbir şey belli olmaz. Hak eden burada kalsın diyemeyeceğim. İnşallah iki erkekten biri gider.
Dört isim ve yeni bir mücadele. Düelloda 5 tane atışımız vardı. 5 atışı 8'e çıkardık. Hikmet mi Meryem mi? Aycan mı İsmail mi? Düelloda kim gidecek, kimler kalacak?
Dostu düşmanı görüyorsun.
Her zaman bir şey demeye çalışıyoruz faydana.
Tamam, sana dedim ki şu an bir şey deme dedim.
Yani bir şey demem, niye demeyeyim mesela, neden?
Bak aynı Hikmet'le Sema Şen'e gidiyoruz. Şu an nabzım yüksek, bir şey deme.
Yaramıyor sana iyilik.
Korkunç bir yağmur başladı Dominik'te. Survivor'ın en zorlu dönemi.
Gerekirse üstten at.
Zorlu oyunu, zorlu düellosu ve zorlu hava şartları. Kim veda edecek?